Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ee, bugün ilk yumurtamız geldi. Yaklaşık bir iki aydır bekliyoruz. Normalde bir aya yumurtlar demişlerdi ama yaklaşık bir iki ay kadar oldu. Ama tavuklarımızı biz içeride tutmadık. Sürekli salık bir şekilde gördüğünüz gibi her gün saldık. İçeride tutsak biraz daha erken yumurtlarmış. Ee, bir iki ay kadar üstüne şöyle yumurtamızı göstereyim size. Bismillah. Evet. Gördüğünüz gibi ilk yumurtamız geldi. Tabi bunlar şimdi kılavuz biraz e, küçük küçük atacak. Bundan sonra inşallah devamı da gelir. Başka yok. Tek yumurta var. Tavuklarımız bayağı bir büyüdüler. Gördüğünüz gibi kocaman oldular. Ataks tavuğu biraz hırçın bir tavuk. Gördüğünüz gibi kavgacı. Şşt. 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 Hmm. Toplamda altmış yedi tane tavuğumuz var burada. Yani bir yüz tane almıştık. Bunun otuzunu eşimiz dostumuza verdik. Ee, bir üç tane de fire verdik. Hastalanmıştı. Gelen tavukların içerisinde göz sulanması vardı. Bunu da güvercinlerde kullandığımız Medit Mix'le çok güzel bir şekilde iki günde hallettik. Sizlere de tavsiye ederim. Yani göz sulanması, burun akıntısı, bunlara Medit Mix birebir.
Gördüğünüz gibi gayet gelişimleri güzel tavuklarımızın. Bundan sonra verimine bakacağız. Hepsi bir yumurtaya girdikten sonra ne kadar verim alabiliyoruz, hep birlikte takip edeceğiz. Sizlere de paylaşım yapacağım ara ara. Gördüğünüz gibi ibikleri bayağı büyümüş olanlar var. Hadi hayırlısı, bereketli olsun şimdiden.